Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. La yegurranneke tekallubul keferu fil bilad. Meta'un qalilun thumma ma'vahum cehennem. Ve bi'sel mihad. Lakinillezîne ettekav rabbahum lehum cennatun tecrî min tahtiha'l enhâr halidîne fîhâ nuzulen min indillah ve mâ indallahi hayrun lil ebrar. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, hem müjdeleyen hem de korkutan bir ayetler okuduk şimdi. Rabbimiz Bakara suresini bize Yahudileri anlatarak bitirmişti. Ali İmran suresinde de bolca Hristiyanlardan bahsetmişti ve suremizin son ayetlerinde de derleyip topluyor Rabbimiz. Hristiyanların, Yahudilerin, yani gayrimüslimlerin. La yagurranneke tekallubul keferu fil bilad. Kafirlerin halleri diyor sakın seni aldatmasın. Neymiş onların halleri? Tekallubul keferu fil bilad. Beldelerde, şehir şehir, ülke ülke, coğrafya coğrafya gezmeleri, eğlenmeleri, dolaşmaları, ticaretlerinin iyi olması, imkanlarının çok geniş olması, varlık içinde yüzmeleri sakın seni aldatmasın diyor Allahu Teala. Şimdi dünyada iki çeşit insan var dedik. Bir kafirler, bir de Müslümanlar, müminler. Şimdi kafirlerin durumu seni aldatmasın derken Rabbimizin muhatabı kim? Müminler, Müslümanlar. Ey Müslümanlar, kafirlerin dünyalık mallar içerisinde yüzmeleri sakın sizi aldatmasın. Ki ashab-ı kiram bakmışlar ki müşrikler, yani Allah düşmanları bolluk içinde, refah içinde yüzüyorlar. Demişler ya Allah'ın düşmanları çok rahat, huzurlu, bolluk içinde, biz ise sıkıntıdayız. Anlam verememişler. Hani biz Allah'ın dostlarıyız, dardayız, sıkıntıdayız. Allah'ın düşmanları ise diyor bolluk içinde, refah içinde yüzüyorlar, para içinde yüzüyorlar. Rabbimiz buyuruyor ki meta'un kalil. Bu diyor çok az bir metadır. Yani bu imkan, onların bu durumları çok az bir şeydir. Öyle büyütülecek bir şey değil. Sümme ma'vahum cehennem. Sonra diyor onların varıp dayanacakları yer cehennemdir. Bu onların diyor imkanları çok azdır, çok kısadır. Hem kısalık hem azlık önemli aziz müminler. Bu iki kelime tesadüf değil. Bu imkan diyor Allahu Teala, dünyadaki bu onların imkanları, refahları, zenginlikleri, varlıkları bir, çok azdır, iki, çok kısadır.
Ve diyor siz sakın buna aldanmayın. Çok aza ve çok kısa olana aldanmayın. Şimdi anlatacağız onun ne olduğunu. ثُمَّ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمِهَادِ. Ne kötü bir yataktır o diyor. Yani kafirlerin varıp dayanacakları, varıp yatacakları yer ne kötü bir yerdir diyor Allahu Teala. Şimdi gelelim dünyadaki o imkanı aziz müminler. Dünyanın Allahu Teala önce bir ayet okuyalım, sonra o hadise bakıp bir kıyaslama yapalım. Rabbimiz Zuhruf suresinde bakın, kafirlerin şu anki durumları bile bizi hayrete düşürürken, yani o imkanlarının bol olması, refah seviyesinin yüksek olması, hayat standartlarının yüksek olması, paranın pulun içinde olmaları, milyarder olmaları yani bizi şaşırtırken Rabbimiz ne buyuruyor aziz müminler? Zuhruf suresinde. وَلَوْلَا اَنْ يَكُونَ النَّاسُ اُمَّةً وَاحِدَةً. Eğer insanlar tek olmasalardı, yani böyle bir tehlike olmayacak olsaydı. Tek derken Rabbimiz nerede teklikten bahsediyor? لَجَعَلْنَا, kesinlikle yapardık. لِمَنْ يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ, Rahman'ı inkar edenleri şöyle yapardık. لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِنْ فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ وَلِبُيُوتِهِمْ أَبْوَابًا وَسُرُرًا عَلَيْهَا يَتَّكِئُونَ وَزُخْرُفًا وَإِنْ كُلُّ ذَٰلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ. Üç ayet okuduk aziz müminler. Zuhruf suresi 33, 34 ve 35. ayetler. Allahu Teala buyuruyor ki o ayetlerde, eğer Müslümanlar ya bu iş İslam'da haşa Allah korusun bir şey yok, gel biz de kafir olalım. Bak şu kafirlerin rahatına, zenginliklerine böyle bir tehlike olmayacak olsaydı biz onlara diyor altın verirdik, gümüş verirdik, zinet verirdik. Onları diyor altının gümüşün içinde yüzdürürdük. O kadar zengin ederdik ki biz onları evlerinin kapılarını gümüşten, merdivenlerini gümüşten, çatılarını, tavanlarını gümüşten yaptıracak kadar, hatta koltuklarını da diyor Allahü Teala. Gümüş kaplama değil aziz müminler. Gümüşten yaptıracak kadar biz onları altına, gümüşe, zinete boğardık diyor Allahu Teala. Çünkü diyor bu meta'un galil diyor. Bu çok az bir geçimliliktir. Yani o kadar zengin yapardık ki biz onları, evlerini altından yaptırırlardı, kapılarını da gümüşten.
Koltuklarının sert kısımlarını gümüşten, yumuşak kısımlarını ipekten, atlastan yaptırırlardı. Arabaları som altından olurdu. Bugünün tabiriyle siz bunu biz bunu ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. O kadar verirdik ki biz onlara diyor Rabbimiz. Böyle boğulurlardı paranın, pulun, altının, gümüşün içinde. Çünkü diyor Allahü Teala bu çok kısa bir geçimliliktir. Çok az bir şeydir. Dünyanın tamamı diyor onlar için altın olsa, her tuttukları altın olsa diyor, o bile onlar için bir hiçtir. Yani dünyanın zamanını ve dünyadaki durumu Rabbimiz değerlendirmemizi istiyor. Şimdi gelelim hadis-i şerife. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki dünyayı kıyaslarken ahirete nispet, sizin diyor dünyadan alabileceğiniz en fazla şey, şimdi ayette Rabbimiz ne buyurdu? Altına gümüşe boğuldu değil mi bir kafir? Bunu baz alarak düşünün. O kafirin ahirete nispeten dünyada alabileceği ne kadarmış? Parmağını diyor denize soksa, daldırsa, sonra da diyor çıkarsa deniz suyundan parmağında kalan ne kadarsa diyor ahirete nispet dünyada da o kadardır. Yani bir insan servetin içinde yüzse, evini som altından yaptırsa, bütün çatalı, kaşığı, tuttuğu ne var ne yok hepsi altından olsa, para, pul, su gibi aksa ona, onun ahirete nispeti neymiş? Parmağını daldırmış, çıkarmış, elinde ne kadar ıslaklık kaldıysa denize nispeten diyor o ıslaklık dünya ahiret kıyaslamasıdır. İşte Rabbimiz buyuruyor ki la yegurrannek. Sakın seni diyor aldatmasın. Ya işte Avrupa'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın işte kafirlerin hayatları ne kadar iyi, ne varsa onlarda var. Bizi İslam geri bıraktı. Yıllarca bu söylendi aziz müminler. Bu savunuldu. Bizi İslam geri bıraktı. Biz İslam'ı haşa tekmeyi vurursak, Kur'an'ı bir kenara atarsak biz de onlar gibi müreffeh oluruz. Biz de onlar gibi zengin oluruz. Biz de onlar gibi gelişiriz zannederek insanlar işte bu ayeti göz ardı ederek, Zuhruf suresi 33, 34, 35. ayetini göz ardı ederek aldandılar. Rabbimiz diyor ki sakın aldanmayın ey Müslüman.
Demek ki aziz müminler, hayatta tesadüf diye bir şey yok. Allahü Teala şimdi düşünün, müminler, Müslümanlar hem dünyada cenneti yaşayacaklar hem ahirette cenneti yaşayacaklar. Kafirler hem dünyada cehennemi yaşayacaklar hem ahirette cehennemi yaşayacaklar. Rabbimiz kafirlere dünyada cenneti yaşatıyor ki onlar da zevklensinler, tatlansınlar. Madem istemiyorlar ahiretin cennetini. Müminlere gelince, müminler de ahiretin cennetine talip oldukları için elbette ki dünyada ne yapacaklar? Çekecekler, onun bedelini ödeyecekler. Hani karıncayla cırcır böceğinin hikayesi var ya, ilkokulda hep okurduk. Karınca yaz boyu hep çalışmış güneşin altında. Cırcır böceği de ne yapmış? Kölgede saz çalmış, eğlenmiş. Havalar soğuyunca da ortada kalmış. İşte mümin güneşin altında, soğukta, gecenin köründe, yani Allahü Teala'nın ibadetlerini, emrettiği ibadetleri yapmak için ne yapar? Acı çeker, bedel öder. Cihad eder, kanını ortaya koyar. Helal bile olsa lükse meyletmez. Yani helalinden kazansa bile parayı, Süleyman Aleyhisselam gibi olsa bile yine Rabbimizin rızasının dışına çıkmaz. İşte Yüce Allah sakın ha diyor, meta'un galil. Bu çok az bir metadır, çok az bir geçimliliktir. Çok az bir saltanattır dünya. Aldanmayın. Yine bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günü diyor, dünyada en çok acı çeken mümini, yani bugünkü Gazze'lileri düşünün. Açlık bir tarafta, soğuk bir tarafta, evsizlik, ilaçsızlık, hastalık, yaralı olma bir tarafta. Her şey var, hastalık da var. Ve düşünün aziz müminler. İnanın ölüm nimet. Ölüm nimet. O yara bere içinde, o hastalıkla, o üşüyerek, o açlıkla, susuzlukla yaşamak ne kadar zor. İsterseniz 2 gün üst üste bir şey yemeyelim, bir bakalım dünya kaç bucakmış. Kaç 2 gün? Hadis-i şerifte buyuruyor ki dünyada çok acı çekmiş bir mümin. Ama öyle bizim zannettiğimiz, tahmin ettiğimiz gibi de değil. Demir taraklarla taranmışlar ya, Rabbimiz haber veriyor ayetinde. Çok acı çekmiş bizden önceki ümmetler. Onlardan birini diyor cennete götürür melekler. Cennete girer girmez diyor melekler derler ki Allahü Teala seninle görüşmek istiyor. Hadi gidelim bir görüş. Daha yeni girmiş aziz müminler cennete. Rabbimiz ona sorar, anlat bakalım der, dünyada ne acılar çektin? Dünya hayatını bir anlat, çektiğin acıları bir anlat. O kişi diyor cennete girivermesiyle diyor dünyadaki tüm acılarını unutur.
Ve der ki ya Rabbi ne acısı? Ben dünyada acımı çektim. Unuttu her şeyi. Bakın daha cennet nimetlerinden bir şey tatmadı. Sadece girmesiyle. Aynı hadisin devamında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir diyor kafir. Dünyada başı ağrımamış, dişi ağrımamış, açlık, susuzluk, yokluk nedir bilmemiş. Zevkten zevke, sefadan sefaya koşmuş, eğlenmiş, yaşamış, zenginmiş, her şeyi varmış. O diyor cehenneme girer girmez kafir çünkü. Hemen melekler alır onu, sorguya çekilir. Allah-u Teala ona da sorar. Anlat bakalım der dünyadaki zevkini, eğlenceni, tadını. Yani çok eğlendin sen dünyada. Acı diye bir şey tattırmadım ben sana. Anlat bakalım nasıldı dünya hayatın? O da diyor cehenneme adım atar atmaz dünyadaki bütün zevkini, sefasını, eğlencesini, güzelliklerini hepsini unuttum. Der ki ne eğlencesi ya. İşte aziz müminler, meta'un kalil, az, çok az bir metadır diyerek Rabbimizin bize haber verdiği bu ifadeyi iyi anlamamız lazım ki aldanmayalım. Gençlerimiz özellikle bizim hani bir değil iki ayağımız da çukurda. Değil mi? Yaşımız geldi, bundan sonra ne? Gençliğe geri mi döneceğiz? Elbette ki 3 gün 5 gün neyse Allah rahmet eylesin diyecekler ama gençler aziz müminler. Gençleri ikaz etmek lazım. Onları uyandırmak lazım. Hayatın anlamını onlara anlatmak lazım. Dolayısıyla Rabbimiz meta'un qalil thumme ma'vahum cehennem. Bir şeyi tercih ederken onun için ne verdiğimiz çok önemlidir. Bir şeyler alıyoruz değil mi? Bir şeyler alıyoruz ama karşılığında ne veriyoruz? Bu çok önemli. Hani şeytan aleyhillâne insanın son anında yanarmış içi. Can çıkarken içi yanar, canı çok su istermiş. Şeytan da suyla gelir, vermek istermiş. Yine üçkağıtçılık onunki yok çünkü veremez de. Sanal bir görüntü. Suyu gösterir, veririm ama imanını verirsen dermiş. Kişi verirmiş imanını, şeytan basar gidermiş. Alacağımı aldım. Canın cehenneme. Ne suyu? Bende var mı ki sana vereyim?
Kim verir aziz müminler imanını? Bugün 3 kuruşa namazı verenler o günde imanını verirler. İnan hiç çekinmezler. Bugün nasıl çekinmiyorlar? Bugün 3 kuruş para için başörtüsünü çıkarıp atanlar o günde imanlarını atarlar. Çünkü onlar için hiçbir değer ifade etmiyor ki iman. Niye tutsun ki? Karşılığında bir şey var ve o an onu canı çok istiyor. Maç için, bugün eğlence için, bugün dünyalık için, iman adına, İslam adına ne varsa atıp atıp gidenler işte son anda da o bir bardak su için son sahip oldukları değerli şeyi de verip geçecekler. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz hadisi işte bunu anlatıyor aziz müminler. Lütfen yanılmayalım. Gerçi bizler hani aklı başında insanlarız, bu işin bilincindeyiz. Ama sokaklarımız, insanlarımız zannediyorlar ki Müslümanız. Oysa ki Hristiyan gibi yaşarsak mümin gibi ölemeyiz demektir bu hadis. Peki nasıl olacak bu? Ben Müslümanım, Müslüman gibi ölürüm. İşte şeytan aleyhillâne son darbeyi o anda indirecektir. Hani boksta çok meşhur bir kural varmış. Boksör rakibini hep yıpratır, yorarmış. O güçlü darbesini ilk önce vurmazmış. İyice yorar, yorar, yorar. Ondan sonra da vurdu mu indirirmiş. İşte şeytan da öyle yapıyor bize. Hafif hafif vuruyor. Namazı yıkıyor. Başörtüsünü indiriyor aşağıya. Sonra orucu vurup indiriyor. En sona ne kalıyor? İman kalıyor. Ona da ölüm esnasında insanın o en zor halinde, en zor durumunda son darbeyi de oraya saklıyor. Çünkü onu alması lazım. Bütün o öncül darbeler onun içindi. Namazı yemesi, orucu yemesi, başörtüsünü yemesi, içkisi, kumarı, zinası hep onun içindi. O imanı almak için. Son anda da alır, biz de geçer arkasında namazını kılarız. Ama bilmeyiz ki garibanım imansız gitmiş. Allah bir de onun hesabını sorar bize. Oğlu kızı kılmadı, damadı kılmadı, dayısı işte amcası kılmadı namazını, sen kıldın diyecek. Var böyleler değil mi? Siyah gözlüğü giyiyorlar, o da cenazenin modası. Arkada dururlar. Zavallım bizim cemaat, bizim imam cenaze namazını kılar, onlara teslim eder. Onlar da Kendi şeylerince, adetlerince cenazeyi götürürler. Rabbim bizleri imanla yaşayan, imanla vefat edenlerden eylesin. Yüce Allah bizleri küçük küçük de olsa şeytana prim vermeyenlerden eylesin. Yüce Allah evlatlarımızı kurtarabilmeyi bizlere nasip eylesin. Gençlerimizi şeytanın oyuncağı etmekten muhafaza eylesin. Rabbimiz dünya ahiret dengesini iyi kuranlardan eylesin. Bizi de gençlerimizi de. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.